Bu videoda Arda Güler'in Real Madrid'deki kariyeri nasıl devam edecek? Kaç La Liga, kaç Şampiyonlar Ligi, kaç Ballon d'Or kazanabilecek? Veya da hemen ayrılacak mı? Farklı hangi takımlara gider? Fenerbahçe'ye geri döner mi? Tüm bu soruların cevabını bu videoda öğrenmeye çalışacağız. F C yirmi dörtte Arda Güler'in başlangıç overall'ı yetmiş yedi. Özellikleri de bu şekilde. Ama seksen sekizlik bir Bellingham'ın olduğu takımda ve seksenlik bir Brahim yedeğinin olduğu takımda Arda Güler'in forma şansı bulması biraz düşüyor. Bu videoyu çektiğim tarihte Arda Güler zaten Real Madrid'de ilk on birde hiç başlamadı. Nadiren de oynuyor. Çoğu maçta süre bile alamıyor. Yani bu durum F C yirmi dörtteki Real Madrid'de de geçerli olacağını anlatmaya çalışıyorum. En azından ilk sezonda. Ek olarak merkez orta saha da yapmışlar Arda'yı F C yirmi dörtte. Ama merkez orta sahada da görüyorsunuz. seksen yedi Modric, seksen altı Kroos, seksen sekiz Valverde, yedeklerde Tchouaméni, Camavinga. Bu yüzden ilk sezon için Arda'yı kiralık listesine eklemenin mantıklı olacağını düşünüyorum. Yalnız şöyle bir çark çevireceğiz arkadaşlar. En iyi beş ligin bulunduğu bu çarkı çevirdiğimizde hangi lig çıkarsa Arda için yalnızca o ligden gelen teklifleri kabul edebileceğiz. Mesela burada çarkımızı çevirdiğimizde Serie A geliyor ve Serie A'dan gelen ilk teklif de Fiorentina'dan. iki yıllık bir teklifle gelmişler ama bence bir yıllığına kiralarsak daha mantıklı. Ve Arda Güler Real Madrid'e elveda diyor. İstikamet Fiorentina. Şimdi Fiorentina'ya geldiğimizde Arda'nın en büyük rakibi bu Bonaventura olacak. yetmiş sekizlik Arthur, Lopez, Barak, merkez orta sahalar, bunların yerine de oynayabilir Arda. Yani burada oynayabileceği çok mevki var. Bence şans bulacak. Biz onu ilk on bire merkez ofansif orta sahaya yerleştiriyoruz. Şimdi bu sezon Fiorentina Konferans Ligi'nde Ferencvaros, Genk ve Famalicão'nun grubunda. Arda'nın şut özelliği biraz düşük. O yüzden onu gölge santrfor olarak çalıştıracağım bu sezon. Ve buradan da şimdi direkt sezon sonuna atlayacağız. Ve sezon sonunda yedinci bitirmişiz. Inter şampiyon olmuş. Ama iyi gol atmışız. yetmiş beş gol atmışız. Defansımız kötüymüş. Coppa İtalya'da çeyrek finalde Napoli'ye elenmişiz. Ve Fiorentina ile Konferans Ligi grubumuzda üçüncü olmuşuz. Osimhen gol kralı olmuş. Arda'yı burada göremiyorum. Aa, ama Arda Güler asist krallığına ortak Serie A'da ilk sezonda. Arda bu sezon toplam kırk bir maça çıkmış, iki gol atmış, dokuz asist yapmış. Ortalama altı nokta dört ratingle oynamış. Overall'ı da artı üç gelişmiş. Artık seksen overall. Yani aşırı iyi bir sezon geçirmemiş aslında. Şimdi ikinci sezonda Arda yeniden Real Madrid'e dönüyor. Taktiği dört iki üç bire geçireceğim. üç tane merkez ofansif orta saha var bu taktikte. Yalnız burada Brahim var seksen ikilik. Bellingham'la birlikte Brahim belki oynatılabilir. Vini Junior'ı sol kanat oynatmamız gerekiyor. Ama bence antrenmanla Arda Güler'i daha hızlı geliştirebileceğiz. Brahim'i geçer. O yüzden burada oynayacağını düşünüyorum. Gölge Santrfor'dan devam ediyoruz. Bu sezon Şampiyonlar Ligi grubumuzda Inter, Lens ve Dinamo Kiev var. Buradan direkt sezon sonuna yine atlayacağım. Bakalım Real Madrid'le ilk şampiyonluk geliyor mu?
Ve sezon sonunda doksan altı puanla şampiyon oluyoruz. En çok gol atan takımız, en az gol yiyen takımı orta az. Barcelona'yı geçmişiz. Arda Güler ilk şampiyonluğunu yaşıyor. Süper Kupayı da penaltılarda almışız Barcelona'ya karşı. İkinci darbe. Kral Kupası'nı finalde Bilbao'ya kaybetmişiz. Bu kötü olmuş. Şampiyonlar Ligi grubumuzdan da üçüncü olarak çıkamamışız. U E F A'ya gitmişiz. Dinamo Kiev ne alaka? Son maçta bizi üç iki yenmişler. Neyse, U E F A'da ön eleme turunda Ajax'ı üç bir geçmişiz. Son on altıda Braga'yı geçmişiz. üç sıfır ikinci maçta kazanarak. Çeyrek finalde Leipzig'i beş iki geçmişiz. Galatasaray da burada. Onlar da Roma'yı geçmişler. Yarı finalde Lazio gelmiş bize, geçmişiz. Galatasaray da finale kalmış bize karşı. Ve finali de Galatasaray'a karşı üç iki almışız. Arda Güler Avrupa'daki ilk kupasını kazanıyor. Ama Şampiyonlar Ligi değil. Bu sezon toplam elli beş maça çıkmış. Güzel haber. Artı dört gelişmiş. seksen dört, yedi gol, altı asist. Biraz düşük performans. altı nokta kırk yedi rating, o da çok iyi değil. Artık bence Arda'yı sağ kanat yaparsak daha mantıklı olabilir. Daha da fazla oynar. Daha da hızlı gelişir. Biliyorsunuz sadece santrforlar, sol kanatlar ve sağ kanatlar veya da O F'ler Ballon d'Or kazanabiliyor. Artık Arda'yla Ballon d'Or'da hedefleme zamanı geldi. Çünkü gelecek sezon bir seksen yediye falan ulaşır diye tahmin ediyorum. Arda'yı sağ kanada çevirdiğimizde seksen dört kalıyor. Onu ters kanat oyuncusu olarak çalıştıracağız. Taktiği dört üç atağa alıyorum. Arda Güler sağ kanatta oynayacak. Mbappe'yi getirdik bu sezon. Mbappe Real Madrid'e gelmek istiyordu. Sonunda geldi. Takımda iki sezondur adam akıllı santrfor yoktu. Ve sezon sonunda üst üste ikinci kez şampiyonuz. Barcelona yine ikinci. Kral Kupası'nı Atletico Madrid kazanmış ve Süper Kupayı da Real Sociedad'a kaybetmişiz finalde. Şampiyonlar Ligi grubumuzu bu kez lider tamamlamışız. Grup bu şekildeymiş. Son on altıda Napoli'yi almışız beş iki. Çeyrek finalde Juventus'u ikinci maçta devirip turlamışız. Yarı finalde Bayern Münih'i üç sıfır geçmişiz. Barcelona ile finaldeyiz. El Clasico finali ve Barcelona'ya kaybetmişiz. Vay be. Adamlar La Liga'nın intikamını burada bizden çok iyi almışlar. Gol kralı Vinicius Junior Mbappe'yi geçmiş. Asistlerde Mbappe dokuz asist, Vini Junior yedi asist. Bunlar birbiriyle hep oynamışlar. Arda Güler'i dışlamışlar. Arda görünmüyor. Arda yalnız Şampiyonlar Ligi'nde Mbappe'den sonra en skorer oyuncumuzmuş. altı golü var. Toplamda da bu sezon on yedi gol atmış, dört asist yapmış. elli beş maça çıkmış. Vini Junior ve Mbappe kadar oynatılmış. Ama takımın en verimli üçüncü oyuncusu. Kanat olarak yalnızca artı iki gelişmiş ve sezon sonunda kadromuzda bu hale gelmiş. Şimdi dördüncü sezon için Arda Güler Real Madrid'le kontrat yenilememe kararı aldı. Çünkü arkadaşlar dışlandı çocuk. Vinicius Junior ve Mbappe hiç pas atmamışlar. Arda bireysel yeteneğini kullanarak Şampiyonlar Ligi'nde altı gol atabilmiş. Ne yapsın çocuk? O yüzden çarkımızı çeviriyoruz ve Arda Güler'in gideceği lig Ligue bir oluyor. Arda'nın menajeri olarak Paris Saint-Germain'e gel gel yapıyoruz. <laughs> Ve direkt ilk gelen teklifte Ligue bir'den Paris Saint-Germain'den Kang-in Lee'yi verip Arda Güler'i kırk bir nokta bir milyona alıyorlar. Ve Paris Saint-Germain'e geldiğimizde çok daha bize uygun bir kadrodayız. Ve kadroda Hakan Çalhanoğlu da var. Arda en azından yabancılık çekmez. Abilik yapar Hakan ona. Kadroda fena değil. Arda için daha uygun bence. Şimdi Arda burada potansiyeline ulaşmış, daha gelişmiyor gibi görünüyor. F C yirmi dörtte bu sezon antrenörler var. Onları ayarlamayınca oyuncular potansiyeline ulaşması gerektiğinden daha düşük seviyede ulaşıyorlar. Yalnız burada dinamik potansiyel hala geçerli, o yüzden seksen yediye falan yükselebilir ya da seksen sekize bu sezon sonuna kadar. Neyse, bu sezon Paris Saint-Germain'le Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid, Salzburg ve Atina'ya karşı oynayacağız. Ve buradan direkt sezon sonuna atlayacağım. Ve sezon sonunda tabii ki Lig önde şampiyonuz. Fransa Süper Kupası'nı da almışız Monaco'ya karşı. Coupe Nationale'i kaptırmışız Marsilya'ya. Biz son on altıda bile elenmemişiz. Biz son otuz ikide Toulouse'a elenmişiz. Şampiyonlar Ligi grubumuzu lider tamamlamışız. Atletico Madrid sonuncu. Son on altıda Barcelona'ya elenmişiz dört üç ve Milan derbisi finalinde Milan şampiyon olmuş. Arda yalnız Lig önde gol kralı olmuş. yirmi bir gol. Ramos ikinci yirmi golle forvetimiz. Yalnız asist krallığında Simons lider. Arda listede bile yok ilk on beşte. Şampiyonlar Ligi'nde beş golle on beşinci. Yine orada atmış sekiz maçta. Ve sezon sonunda kırk dört maça çıkmış. yirmi altı gol dört asist. Takımın en verimli oyuncusu. Bir overall artmış. seksen yediye yükselebilmiş sadece. Şimdi beşinci sezona geldiğimizde Arda'yı sağ kanatta tutacağız. Takım iyi gelişiyor. Orta sahaya Barella ile Højbjerg geldiler bu sezon. Hakan'ın overall'ı düşmüştü. Şampiyonlar Ligi grubumuz çok da zorlu değil. Juventus'la birlikte muhtemelen çıkarız. Direkt sezon sonuna atlayacağım. <laughs> Sezon sonuna geldiğimizde arkadaşlar yetmiş dokuz puanla Lens şampiyon, biz ikinciyiz dokuz puan gerilerinde. Şampiyonlar Ligi grubumuzu namağlup lider tamamlamışız. Burada sürpriz yok. Son on altıda Chelsea'yi geçmişiz dört bir. Çeyrek finalde Leipzig'i dört üç geçmişiz. Yarı finalde geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi şampiyonu Milan'a elenmişiz. Ve Celtic finale gitmiş. Milan yine Şampiyonlar Ligi'ni almış üst üste ikinci sezon. Arda gol krallığında bu sezon on dört golle dokuzuncu. Yalnız geçen sezonun aksine bu sezon asist kralı olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde de yedi gol atmış on bir maçta. dört tane de asist yapmış. İyi performans sergilemiş. seksen dokuz overall'a yükselmiş. iki overall gelişmiş. Çok iyi bu. yirmi iki gol on dört asist. Yine en verimli oyuncu kırk altı maçta. Artık bu overall'la birlikte hani başarı gelse Ballon d'Or kazanabilecek seviyeye geldi. Ama arkadaşlar Arda diyor ki
Ben Ballon d'Or'u lig önde oynayarak asla kazanamam. Abi benim daha da sağlam bir lige gitmem lazım ki insanlar beni ciddiye alsınlar.
o yüzden transfer listesine ekliyoruz kendisini Menajeri olarak ve burada çarkımızı da çeviriyoruz. Acaba hangi lige gitmesi gerekiyor? Lig önde kalmayacak. Lig önde kalmayacak çünkü Premier Lig çıktı. Arda kafaya koymuş. Dünyanın en iyi liginde oynamalıyım ki Ballon d'Or gelsin. Ve Premier Lig'den ilk gelen teklif, Tottenham'ın logosu görünmüyor burada. Tottenham'dan yüz doksan altı milyon euro. Kadrolarına göz attım. İddialılar. O yüzden bunu kabul edeceğiz. Ve Arda Güler Paris Saint-Germain'e elveda diyor. Ve altıncı sezon için yeni takımı Tottenham'da ilk on birde yerini alıyor. Rıdvan Yılmaz burada Türklerden. Takımın önemli oyuncuları Ruben Dias gelmiş kaptan olmuş. Forvet'te Julian Alvarez seksen yedi overall. Sağ bekte Trent Alexander seksen sekiz. Dembele sol kanatta seksen yedi. <laughs> Yalnız Tottenham geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'ne gidememiş. Grubumuz bu şekilde U E F A'da. Arda hafiften bir gelişim gösteriyor. Yani en az doksanı bulur sezon sonuna kadar ve buradan da direkt sezon sonuna atlayacağız. Ve Premier Lig'deki ilk sezonumuzda Tottenham'la üçüncü olmuşuz. Manchester City domine etmiş. F A Kupası'nı da Manchester City almış. Biz onlara yarı finalde elenmişiz. U E F A'da grubumuzu lider tamamlamışız rahat. Son on altıda Ajax'ı geçmişiz. Çeyrek finalde Frankfurt'u elemişiz. Yarı finalde Roma'ya elenmişiz. Tüh! Ve kupayı Inter'e karşı Roma almış. De Rossi ile. Şampiyonlar Ligi'nde Arda'sız Paris Saint-Germain finalde kaybetmiş penaltılarda. Bir de Barcelona'ya. Gol krallığında ilk on beşte Arda'yı göremiyoruz. Yalnız asist krallığında sekiz asistle ilk ona girmiş ve overall'ı doksana yükselmiş. elli bir maça çıkmış Arda. on beş gol on bir asist. Yalnız bu sezon kupa yok. Ballon d'Or da yok. Şimdi yedinci sezonda takıma Gavi katıldı. Sürekli Twitter'da falan karşılaştırıyorlar. Yabancı kesim özellikle. Gavi mi iyi, Arda mı iyi diye. Bir de Dani Olmo'yu getirdik. Paris'i sol bekte. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Monaco, Roma, Bodo Glimt. Bizi eleyen takımla eşleşmişiz. Ve buradan direkt sezon sonuna atlıyorum. Ve bu kez de ikinci olmuşuz. Yine City şampiyon oluyor. F A Kupası'nı Newcastle almış Manchester United'a karşı. Biz yine yarı finalde penaltılarda on üçe on iki kaybetmişiz. Yuh! Ama Karabağ Kupası'nı penaltılarda kapmışız Liverpool'a karşı. Geçen sezon buna bakmayı unutmuştuk. Şampiyonlar Ligi grubumuzu namağlup lider tamamlamışız. UEFA şampiyonu Roma dördüncü. Son on altıda Torino'yu geçmişiz dört iki. Çeyrek finalde Villarreal'i geçmişiz dört iki yine. Yarı finalde Barcelona'yı beş bir geçmişiz. Finaldeyiz City'ye karşı ve Arda City'yi bir sıfır devirmiş. İlk Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu yaşıyor. Yalnız gol krallığında altıncı. Tabii en çok gol atan oyuncu olmayacak. Haaland olmuş. Asist krallığında yok. Şampiyonlar Ligi gol krallığında on üçüncü. Asist krallığında da on dördüncü. Ve toplam verimde de bayağı verimliymiş. otuz gol, on dört asist, altmış maçta kırk dört gole katkı, artı bir overall. Ama Ballon d'Or kazanacağına emin değilim. Şampiyonlar Ligi bizdeydi. Yalnız Premier Lig City'deydi ve Haaland da gol kralı olmuştu.
Belki Haaland'a gider. Şimdi sekizinci sezonun başlangıcındayız. Kadromuz bu hale geldi. Musiala takıma katıldı. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk o kadar. Takım da gelişiyor. Grubumuzda Barcelona, Nice, Dinamo Kiev var. Ve Ballon d'Or ödülünün sahibi gerçekten Haaland olmuş. Üstelik bir de gol kralı olmuştu. Ve bu sezonun sonunda dördüncü bitirmişiz. üç puanla şampiyonluğu kaçırmışız. Arsenal şampiyon. F A Kupası'nın sahibi yine Manchester City. Karabağ Kupası'nı da üçüncü bitiren Brighton almış. Şampiyonlar Ligi grubumuzdan lider çıkmışız. Barcelona çıkamamış. Kiev gelmiş bizle. Son on altıda Wolfsburg'u geçmişiz beş bir. Ardından Liverpool'u dört iki geçmişiz. Yarı finalde Paris Saint-Germain'i geçmişiz dört iki. Üst üste ikinci Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu beş bir gelmiş. Müthiş. Arda bu sezon on altı golle sekizinci bitirmiş gol krallığında. Asist krallığında üçüncü. Gavi'nin daha fazla asisti varmış. Şampiyonlar Ligi gol krallığında on yedinci. Sezon sonunda takımın hali bu. Arda yirmi yedi gol on dört asistle en verimli oyuncumuz değil. Julian Alvarez daha verimliymiş. En çok Arda oynamış ama. doksan iki overall ama işte yine şampiyon olamadık. Sıkıntı o. Şimdi dokuzuncu sezon için Şampiyonlar Ligi grubumuz bu şekilde. Ve bu kez de Ballon d'Or'un sahibi Rodrigo olmuş Arsenal'den. Arsenal şampiyon olmuştu. Rodrigo da doksan bir overall. O yüzden Ballon d'Or Rodrigo kapmış. Biz şimdi burada Arda'yı merkez forvete çevirmeye çalışacağız. altmış üç hafta diyor ama belki orada oynatırsak daha fazla gol atar. Gol kralı olur. O şekilde Ballon d'Or'u kazanabiliriz. Ve sezon sonuna geldiğimizde de bu sezon sonunda şampiyon olabilmişiz. F A Kupası'nı da kazanmışız. Karabağ Kupası gelmemiş. Şampiyonlar Ligi grubumuzu ikinci bitirmişiz. Grubumuzda Barcelona varmış. Son on altıda Paris Saint-Germain'e beş bir elenmişiz ya. Ama en azından Arda Tottenham'a bir Premier Lig şampiyonluğu yaşattı bakın. Yalnız gol krallığında yirmi birinci on iki golle sağ kanat oynadı. Asist krallığında lider. Şampiyonlar Ligi gol krallığında göremiyorum kendisini. Ve sezon sonunda defansımız düşmeye başlamış. seksen üç seksen üç iki stoperde. Ek olarak da Arda'nın toplam verimi düşmüş. on yedi gol on iki asist elli iki maçta. Ama onu artık merkez forvete değişebiliyoruz. O F yapınca yine doksan iki kalıyor. Ve Arda diyor ki abicim artık altmış senedir şampiyon olamayan Tottenham'a şampiyonluk yaşattım. Premier Lig şampiyonluğu. Transfer listesine ekleyin beni. Gideyim başka yerlere. Bu yüzden de çarkımızı yine çeviriyoruz ve Serie A zamanı geldi Arda için. Serie A'dan da ilk teklif Inter'den iki yüz otuz üç milyonluk bir teklif ve Tottenham'a da elveda diyoruz. İki Şampiyonlar Ligi, bir Premier Lig şampiyonluğu, bir F A Kupası, bir Karabağ Kupası. İki F A Kupası mıydı? Neyse. Gol kralı olamadık, asist kralı olduk. Güle güle Tottenham. Ve Arda Inter'le olan sözleşmesine imzasını atıyor. Ve onuncu sezon için doksan üç overall'ıyla Bu kadroya dahil oluyor. Kadroda çok eksik var. Livakovic burada. Potansiyelli genç yıldız Can Uzun da bu takıma gelmiş. Bu arada rezervlerde Araujo ile Diego Costa da varmış. Onlar da kaleye ve defansa geliyor. Şampiyonlar Ligi grubumuzda yine Barcelona var. Stuttgart, Dinamo Kiev. Buradan direkt sezon sonuna atlayacağız. Ve ilk sezonumuzda Serie A'da doksan iki puanla şampiyon olmuşuz. Süper Kupayı da kazanmışız. Ama İtalya Kupası'nı Napoli almış. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzdan ikinci çıkmışız. Son on altıda Sevilla'yı geçmişiz beş üç. Çeyrek finalde Real Madrid'i devirmişiz beş üç yine. Yarı finalde Dortmund gelmiş. Onları da devirmişiz dört üç. Finalde rakip Barcelona ve onları da alıyoruz. Arda üçüncü Şampiyonlar Ligi kupasını böylelikle kaldırmış. Serie A'da gol kralı olmuş otuz golle. yedi de asisti varmış. Fena değil. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında ikinci. Asist krallığında piyasada yok ama toplamda kırk bir gol dokuz asist. İtalya'da da şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi de kazandık. Bence Ballon d'Or gelecek. doksan dörde de yükselmiş. Diğer Türk kanka da on dokuz gol on iki asistle en verimli ikinci oyuncuymuş. Arda uyum sağlamış. Bıyıkları güzelmiş. Ve Ballon d'Or'un sahibi de Arda Güler olmuş arkadaşlar. onuncu sezon için bu Ballon d'Or. iki bin otuz üç Ballon d'Or'un sahibi Inter'den Arda Güler. İtalya'ya gelmesinin bir faydası oldu yani. on birinci sezonda direkt sezon sonuna atladım. Yine şampiyon olmuşuz. Yalnız Süper Kupayı Napoli'ye kaptırmışız. Ve İtalya Kupası'nı da yine alamamışız. Sassuolo kazanmış. Şampiyonlar Ligi grubumuzda City varmış. Hoffenheim'i zar zor geçmişiz. Son on altıda Leipzig'i domine etmişiz altı bir. Çeyrek finalde Braga gelmiş. altı dört geçmişiz onları da. Bu arada eski takımımız Tottenham da Leverkusen'i ikinci maçta dört atarak geçmiş. Ve ardından da gelmişler bizi elemişler final için. Ve finalde de kupayı almışlar. üçüncü Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları. Arda yine gol kralı olmuş Serie A'da. Asist krallığında yok. Şampiyonlar Ligi'nde de gol kralı. Toplam elli gole katkıda bulunmuş. kırk iki gol sekiz asist. Şampiyon da olduk Serie A'da. Belki Ballon d'Or yine geliyordur. on ikinci sezona geldik. Kadromuzun hali bu bu arada. Ballon d'Or'a az sonra bakacağız. Svanberg'in yerine Kone'yi yerleştirdim. Neves geldi takıma. Sol kanada da Yeremy Pino'yu aldık. Delit geldi. Şampiyonlar Ligi grubumuz bu sezon bu şekilde oldukça kolay. Çıkarız lider. Ve Ballon d'Or'un sahibi yeniden Arda Güler oluyor. Üst üste ikinci Ballon d'Or'u. Sezon sonunda da üst üste üçüncü şampiyonluğumuz Serie A'da. Bu kez fark biraz daralmış. Süper Kupayı Atalanta almış. Dört takım arası oynanıyor çünkü burada. Ve Coppa İtalya'da da ilk defa finale gelmişiz ama Torino'yu yenememişiz. Şampiyonlar Ligi grubumuzdan ikinci çıkabilmişiz. Son on altıda Liverpool'a elenmişiz. Tüh. Ve finalde çok acayip. Dortmund almış kupayı ama Wolfsburg finale kalmış. Alman finali. Serie A'da üst üste üçüncü kez Arda gol kralı olamamış. Kvaradona almış bu sezon. Ama asist krallığında lider Arda. Şampiyonlar Ligi gol krallığına ortak. Ve doksan beş overall'a yükselmiş. Bizim diğer forvet gitmiş. Nereye gitmiş? Oo, Atalanta onu serbest kalma bedeliyle almış. Bensegir'i. Toplam verimde Arda yirmi yedi gol on iki asistle oynamış. Yine en verimli oyuncu ama Geçen sezonlara göre biraz düşük. Artık İtalya'dan da ayrılası geldi Arda'nın. Bu sezon hani takıma baktığınızda, verime baktığınızda Arda demiş.
Abi artık yapamıyoruz burada ya. Üç kez şampiyon olduk, yeter.
Ve Arda'nın gitmek istediği lig çarkı çevirince yeniden lig ön mü oluyor? Hayır. Yeniden Premier Lig'e dönüş yapacak Arda. Ve Arsenal'den üç yüz on üç milyonluk bir teklif geldi. Arda kafayı sallıyor. Tamam tamam varım. Ve Inter'le üç Serie A, bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, iki Ballon d'Or ardından Inter'e veda ediyor Arda Güler. on üçüncü sezonda yeni takımımız Arsenal. Kadroyu görüyorsunuz. Eski Ballon d'Or kazananı Rodrigo burada. Saka doksan duruyor. Odegaard duruyor, seksen dörde düşmüş. Saliba seksen dokuz, Ramsdale seksen yedi, Knox seksen yedi. Bu sezonlar için arkadaşlar bu kadro oldukça iyi. Çünkü diğer tüm takımlar da böyle aynı seviyeyi tutamıyorlar. City'de mesela bir sol bek oluyor altmış sekiz. Takımın gerisi seksen yedi seksen dokuz falan. O yüzden bizim kadro oldukça iyi. Arsenal Şampiyonlar Ligi'nde Stade Rennes, Celta Vigo, Rangers acayip bir grup. Buradan direkt sezon sonuna atlayacağız. <laughs> Ve sezon sonunda altmış altı puanla ikinci oluyoruz. Tottenham altmış sekiz puanla şampiyon. Sezon başında Community Shield'ı almışız. F A Kupası City'ye gitmiş. Karabağ Kupası'nda finalde Fulham'a kaybetmişiz. Neyse şimdi Şampiyonlar Ligi'ni üçüncü bir farklı takımla kazanabildik mi? Arsenal'le lider tamamlamışız grubu. Arda son on altıda Leipzig'e elenmiş. üç iki. Olacak iş mi? Ve kupa Barcelona'ya gitmiş Atletico Madrid'e karşı. Yalnız Arda Premier Lig'de gol kralı. Vahi ile ortak. Asist krallığında da ortak lider. Sezon sonunda kadronun hali bu. Arda doksan altı overall. Pedri'yi de getirmiştim, göstermedim. otuz gol, on altı asist. Yalnız şampiyonluk gelseydi Premier Lig'de Arda'ya üçüncü Ballon d'Or geliyor derdim ama <laughs> Ballon d'Or Arda'ya gidiyor. Premier Lig gol kralı olduğu için mi? Sezon sonuna geldiğimizde de üçüncü olmuşuz. Tottenham yine şampiyon. Bir averajla Newcastle'ı geçmişler. F A Kupası'nı da Tottenham almış. Bunlar galiba inat yaptılar Arda yeniden oraya gitmedi diye falan. Arsenal'e ezeli rakibe gittiği için. Karabağ Kupası'nı almışız ama. Şampiyonlar Ligi grubumuzdan ikinci çıkmışız. Celtic lider. Son on altıda Monaco'ya penaltılarda kaybetmişiz. Yine son on altı faciası. Şampiyon Brighton Monaco'ya karşı. Ne alaka? Arda on üçüncü gol krallığında, Vahi gol kralı. Toplam verimde de yirmi beş gol on üç asist. Arda'nın overall'ı bir overall gerilemiş otuz iki yaşında. doksan beşe düşmüş. Takımın en verimli oyuncusu ama ben bu sezonun Ballon d'Or'unun Vahi'ye gitmesi gerektiğini düşünüyorum ama galiba overall'ı düşük. O yüzden vermezler muhtemelen. Ve şimdi on beşinci sezonda biraz böyle nostalji yapalım. Arda Güler'i yeniden Fenerbahçe'ye getirelim son sezon için dedim. O yüzden Arda geliyor. Yoksa hani gerçekçi bir durum olmaz otuz üç yaşında doksan beş overall'lı bir oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesi. Fenerbahçe'nin ilk on birini görüyorsunuz. Bora Aydınlık forvette yetmiş beş overall. Kaptan Szymański yetmiş overall'da.
<laughs> Bütün oyuncular değişmişler regenlerle. Yedeklerde bir gerçek oyuncu yok arkadaşlar. Full regen. Rezervde de regen var. Sanırım Szymański ve Bora Aydınlık tek gerçek oyuncular. Bir de Akçiçek defansta. Taktiğimizi dört üç üç yapıyoruz. O F'li olan. <laughs> Kadronun haline bak. Fenerbahçe yalnız Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Ajax'a karşı bir ön eleme turumuz var. Birkaç transfer yapabildim eldeki parayla da. otuz beşlik tribünü getirdik seksen beş overall altı milyona. otuz üç yaşındaki Volpato'yu yirmi bir milyona getirdim seksen iki overall. Bichiabu seksen üç overall'lık stoper yirmi ikiye geldi. Bir de en iyi bulabildiğim beki getirdim serbestlerden. Sağ bek oynayacak. Şimdi buradan Ballon d'Or'u önce bir göreceğiz. Ve on dördüncü sezonun Ballon d'Or'u Elia Rossi diye bir elemana gitmiş Tottenham'da. Arda'ya gelmeyeceği belliydi. Ara transfer dönemine kadar Fenerbahçe lider götürmüş elli yedi puanla. Bu arada on beşinci sezonun Pendik'ine ne demeli? Adamlar şampiyonluğa oynuyorlar. Sezon başında Şampiyonlar Ligi önelemesini geçememişiz Ajax'a karşı. U E F A'da grubumuz buymuş. İkinci çıkmışız <laughs> ve rakibimiz de Tottenham olmuş. Tottenham'ın ilk on birini görüyorsunuz. Simüle edeceğiz birlikte. Simüle et dediğimizde bir sıfır alıyoruz. Arda'nın tek golü. İşte bu. Rövanş maçına geldik. Simüle et diyoruz ve iki iki Arda son anda atıyor. Turlayan taraf biz oluyoruz. Eski takımına karşı intikam alıyor Arda. Ve son on altıda rakip Leverkusen. Yine sağlam bir takım. Leverkusen'in ilk on birini görüyorsunuz. Wirtz hala duruyor. İlk maçı bir sıfır alıyoruz. Arda penaltı kaçırmış. İkinci maçı simüle et dediğimizde bir bir bitiyor. Yine turluyoruz. Çeyrek finalde rakibimiz Torino oldu. Şahin diye bir forvetleri var. İlk maç iki iki bitiyor. Arda iki gol atmış. Ve rövanş maçında simüle et diyoruz. Arda Güler gol atmış. üç sıfır kazanmışız. İlk golü de Arda atmış. Bir de penaltı kaçırmış. Ama turluyoruz. Diğer takımlarda Brighton turlamış. Arsenal eski takımımız turlamış. Bir de Atalanta var. Yarı finalde rakibimiz Brighton olmuş. Vahi hala orada forvetleri. İlk maç iç sahada simüle ediyoruz ve iki bir alıyoruz. Şimdi iki birlik avantajımızla deplasmana gidiyoruz. Maçı simüle ediyoruz da yanlış simülasyona geçtik. Sona atlayınca da sıfır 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 şutlu. Baga giriyor oyun da bizim işimize yaradı. <laughs> Finaldeyiz. Ve rakibimiz finalde de Atalanta olacak. dört iki geçmişler Arsenal'e. Arda eski takımıyla yüzleşmeyecek burada. Ama güzel bir jübile olurdu. Neyse, final maçını oynamadan Fenerbahçe ile şampiyon olmuşuz. Açık ara. Acayip açmışız arayı son on üç maçta. Ziraat Türkiye Kupası'nı alamayacağız. Finale kalamamışız. Çeyrek finalde Konya'ya elenmişiz. Neyse, Atalanta'ya karşı bir U E F A'yı kazanırsak süper olacak. Arda'nın Inter'den eski takım arkadaşı Ben Segir Atalanta almıştı hatırlıyorsanız. O onların forveti Martinelli burada. Takımın geri kalanı da ne kadar iyi bilmiyorum. Bizim takımımızı görüyorsunuz. Gayet fitiz. Hızlı simüle et deyince iki bir Arda Güler Thomas UEFA şampiyonluğu yaşayarak Arda Güler kariyerini sonlandırıyor. İkinci sezonda UEFA Kupası almıştık yanlış hatırlamıyorsam. UEFA Kupası'yla da kapatıyoruz Arda'nın kariyerini. Arda Süper Lig'de gol kralı olmuş, yirmi beş gol.
Asist krallığında yedi asistle yedinci bitirmiş. UEFA Kupası'nda on beş maçta on bir gol atmış. Gol kralı orada da. Ve toplamda da altmış bir maçta otuz sekiz gol atmış. on bir asist yapmış. doksan dört overall'da on beşinci sezonda Arda kariyerini noktalıyor. Toplam kariyer verimini siz yazarsanız çok sevinirim yorumlara arkadaşlar. Ben toplamayı unuttum. Bu videoyu da izlerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.